Fatih Sultan Mehmet'i bile ürküten manzara neydi? Yıl bin dört yüz altmış iki. Osmanlı birlikleri Eflak topraklarına ilerliyordu. Ama karşılarında gördükleri savaş tarihinin en korkunç olaylarından biriydi. Geniş bir yol boyunca binlerce Osmanlı askeri kazıklara oturtulmuş haldeydi. Rüzgar çürümüş bedenlerin kokusunu taşıyor, sessizlik kulakları sağır ediyordu. Vlad Tepeş, namı diğer Kazıklı Voyvoda, korkuyu bir sanat haline getirmişti. Amacı savaşı kazanmak değil, düşmanın kalbine dehşet salmaktı. Fatih Sultan Mehmet o sahneyi gördüğünde atından inip uzun süre baktı. Sonra sadece şunu söyledi. Bu adam deli ama cesur. O gün Osmanlı geri çekilmedi. Çünkü o kazıklara oturtulan askerler korkuya teslim olmayanların sembolüydü. Ve yıllar sonra Kazıklı Voyvoda kendi halkı tarafından yakalandı. bin dört yüz yetmiş altıda başı kesilerek tarihin en karanlık liderlerinden biri olarak anıldı.